Herkese selamlar. Sıfırdan Okçu serisi bölüm 4'e hepiniz hoş geldiniz. Dün akşam uyumadan önce pazarı kurmuştum. Şöyle bakalım hemen. Çoğu şeyler satılmış zaten. Buradan başlıyor. Black Gem'ler gitmiş, Trina gitmiş, şöyle VB'ler gitmiş. Bu şekilde kalan itemlerimizde kırmızı kutularım kalmış, silver gemler, blue gemler, bir adet de VB kalmış, talismanlar da duruyor. Green gem'i zaten pazara koymamıştım yer olmadığı için. Bunları hemen bankaya atalım. Elimize bir silah bakalım. Sabah JR'sine 6,5 dakika var. Ondan dolayı pazarı net bir şekilde gezemedim henüz. Üzerimdeki bu gemleri, dropları bankaya koyacağım. 108M para gelmiş. Onu da bankaya koyacağım. Hemen 81 level olan çarıma gireceğim. Oradan sabah JR'sine katılacağım. Daha sonra pazara bakıp elime güzel bir silah almayı düşünüyorum. Sabah JR'sine girdim. JR'nin bitmesine yaklaşık bir 10 dakika kaldı. Gördüğünüz gibi 14'e 5 kazanıyoruz şu anda. Daha da inmezler diye düşünüyorum. Bakalım. Sabah JR'sini kazandık. Şöyle göstereyim. Bir adet mavi kutu, 2 adet silver gem, bir adet de black gem'im var. Hemen yan karakterime girip pazardan kendime bir silah bak. Bu arada bu JR'yi kazanmamız çok iyi oldu. İtemlerimizi biraz daha hızlı dizmeye başlayabiliriz. 72 M400K'dan Iron Bow'umuzu çekiyoruz. Şöyle çektik. BDW bir 10 dakika kaldı. Kendime bir kıyafet bakacağım. FP kolluk bulabilirsem full plate kolluk alacağım şimdi. Full plate 8 kolluk alıyorum bir tane 44M'den. Şöyle hemen çekelim. Tamam, hayırlı olsun diyelim. Hemen kolluğumuzu takalım. Hemen Vega 1'e gireyim. BDW'ye gireceğim orada. Vega 1'e geldim BDW için. Yaklaşık bir 3 dakika var BDW'nin başlamasına. Şöyle göstereyim. Gösterememiştim. Iron Bow Rep 1 aldım. Artı 7. Full plate 8 kolluk aldım. Diğerlerini de yavaş yavaş alacağız. Bakalım 17M 700K gibi bir nakit para kaldı. Onu da bankaya koyayım. Başka da bir paramız yok. 17M para kaldı. Bunun 5M ile de zaten pot alırım diye düşünüyorum. Potum bitmişti. BDW'ye girdim. Öğlen 1 BDW'si. Karşıda kimse yok. BDW'yi otomatikman kazanmış sayılıyoruz sanırım. BDW'yi kazandık. Şey yapmadan. Hemen yan kutucuğa koyalım. Sabah JR'sini kazandım. Bir mavi kutu, 2 silver, black gemi var. 2 adet de kırmızı kutu kazandım az önce BDW'den. Üzerimde de 182K gibi bir para var. Başka da herhangi hiçbir şey yok. Hemen kendime bir farm slotu bakayım. Biraz farm yapalım. Normal şartlarda bugün farm yapmayacaktım. Bir gün farm yapıyorum. Bir gün sadece BDW, Drakiler ve JR'lere katılıyorum. Bugün normalde BDW, JR ve Drakilere katılacaktım. Ama canım da sıkıldı biraz. O yüzden bir farm slotu bakayım. Farm yapabileceğim bir slot bulduğumda farm yapacağım. Hem de elime Iron Bow aldım. Özlemişim yani, her okçunun oyuna ilk başladığı zaman aldığı item diyebilirim. Uruk Black slotuna geldim.
Bu slottan bol bol MS, Blade, kırdırmalık, shell ve buz bekliyorum. Umarım güzel kazanırız bu slotta diye düşünüyorum. Bakalım. Şu anlık buradayım. Devam edelim. Herhangi bir drop gelirse sizlerle paylaşırım. İlk MS'mizi aldık. Yaklaşık bir 5 dakika anca oldu. Şöyle göstereyim şuradan. Böyle bir adet de shell aldık. Gayet güzel oldu. Hemen kısa sürede attı. Bakalım, devamını bekliyorum. Bu arada saat oyun saatiyle 12:20 gibi başladık. Şu an 28 geçiyor. Üzerimde de hiç para yok. 184K gibi bir para var. Yaklaşık 1,5-2 saat boyunca buradayız. Uruk Blade'de 1 saatimizi doldurduk. Üzerimde 850K gibi bir nakit para birikti bir saatte. 2 adet de Blade düştü. Şu ikisini de satalım. Onun dışında 5 adet shell düştü. Başka da herhangi bir şey yok. Shell'lerimizi Witke'ye atalım. Başka da herhangi bir şey atmadı. Toplamda 1M207K para var üstümde. Uruk Blade slotu beni pek tatmin etmediğini söyleyebilirim. Uruk Hey deneyeceğim bir saatte. Çift slot döneceğim. Şu anda kimse yoktu slotta geldiğimde de. Eğer kimse geçmediyse oraya gidip orada farmlamayı düşünüyorum. Üzerimi tamamlayayım. Slota geçeceğim hemen. Slotlara baktım. Maalesef slotlar dolmuş. Kamp 1, Kamp 2 yaptım. İkisine de baktım. Maalesef ikisinde de slotlar dolu. Ondan dolayı şu an için görev yapacağım. Görevleri kayıt almayacağım. Drakilerle devam ederiz. Esland'daki bazı görevlerimi yaptım. Çarım 69 level oldu. %73'te. Draki'de level atlayacağımı düşünüyorum. Ondan dolayı devamlı yapmadım. Şu görev itemleri bankaya koyalım. Yan çarlar için lazım olabilir. En son üzerimde 1 M para vardı. 5 M para olmuş. 4 M para kas görevleri yaparken. Çöpler falan düşüyor. Onları sattım. Raven görevini yaparken üzerime bir adet MT düştü. Onu da şöyle koyalım. Bunu da bir arkadaş vermişti. Görev yaparken kullan diye duruyor. Şimdi Drakilerimize girelim. Umarım güzel droplar alırız. Bu arada Draki görevlerini yapmamışım. Yaptım sanıyordum. %100 level alacağım diye düşünüyorum. Artık 70 level olup CZ'de biraz farm yapmak istiyorum. İlk VB'mizi aldım. 3'ün 4'ündeyim şu anda. Şöyle göstereyim. Draki Box aldım. Bu harika oldu. Şöyle göstereyim aşağıdan da. Çok güzel oldu. Çok mutlu oldum. Level'ımı da aldım. Sonunda 70 level oldum. Artık CZ'ye çıkabilirim. Draki'nin 3 hakkına girdim. Şöyle aldığım dropları göstereyim. Bir adet Draki Box, bir adet VB, 2 adet Shell aldım. Başka da bir şey almadım. Hemen yan karakterime gireceğim. 81 level. Onun da Draki'lerine gireceğim. Daha sonra akşam JR'sine gireceğiz. Hemen karaktere geçeyim ben. 81 level yan karakterime girdim. Hemen onun da Draki'lerine girelim. Daha sonra bu char'la JR'ye gireceğim. Yan char 70 level oldu fakat 70 level bir char'la girip hem green gem almaya gerek yok hem de başkalarının hakkına girmeye de gerek yok. Orada sürekli ölüp duracağıma 81 level char'ımla gireyim. Kimsenin de hakkına girmemiş olurum. Benim için de daha iyi olur. Silver gem almış olurum. 81 level char'ımla ilk VB'mi aldım. Şöyle göstereyim.
Devam edelim. Draki'min iki hakkını tamamladım. Sadece bir adet VB aldım ve hemen VIPK'ye koyalım. Kalan bir hakkına yarın gireceğim. Şimdi bir saatlik bir ara vereceğim. Daha sonra JR'ye girip bugünü kapatacağım. Akşam JR'sine tıkladım. Şöyle bakıyorum bir. Umarım kazanırız. Maalesef JR'yi kaybettim. Biz daha 3. odayı bitiremeden karşı taraf JR'yi bitirdi. Şöyle 2 adet Black Gem'im var. Bir adet Green Gem'im var. Draki'nin 3. hakkına girmemiştim. 3. hakkına hemen girelim. 3. Draki hakkında da maalesef bir şey alamadım. Bu çarımda sadece bir adet VB almıştım. Başka da bir şey almadım. Hemen yan karakterime gireceğim. Normal şartlarda yan karakterin 3. Drakisini yarına bırakacaktım. Fakat JR'ye girmek için kalktım. Ondan dolayı onun da 3. hakkını yapayım dedim. Aradan çıksın diye. Yaptım. Yarın rahat bir şekilde farmımızı yapacağız. Şu an gidip birazcık CZ'ye bakmak istiyorum. Uzun zamandır CZ'ye gidemedim maalesef. Bir gidip bakmak istiyorum. Özledim aslında. Tekrardan selamlar. Sabah JR'sine uyandım fakat 44 geçe uyandım. 40 geçe basmam gerekiyor. Ondan dolayı giremedim. Hemen kendi 70 level olan karakterime girdim. Dün gece videoyu kapattıktan sonra bir quest görevi yapmıştım. Hemen onu teslim edelim. Bu arada görevi yaparken üstüme bir adet buz düştü. Onu da koyalım VIPK'ye. Kendime bir farm slotu bakayım. CZ'deki ilk farmımızı yapalım. Ağaç slotuna geldim. Şöyle tek slot boş maalesef. Başka bir yer bulamadım. İlk kağıdımızı aldık. Bakalım üzerimde 5M 300K gibi bir para var. Saatimiz 7'yi 6 geçiyor oyun saatiyle. Şimdilik buradayım. Yaklaşık bir yarım saat slotta kaldım. 7'yi 40 geçiyor. 6 veya 8 geçe başlamıştık. Baskınlar çok oluyor. Ondan dolayı bıraktım. Çünkü slotu alamadım. Ben üçlü beşli girdiğim ağaçları adamlar tek de uzaktan kesiyor. Tek atakla. Şöyle üzerimdeki çöpleri satayım. 600 kaldık bir çöp sattım. RP'mi yapayım. Kendime başka bir slot bakayım. Göz önünde olmayan. Bugün pazar bir de. PK çok döner. 4 adet atak kağıdı. 5 adet de defans kağıdım var. Başka da bir şey almadım maalesef slottan. PK'lar da artmaya başladı. Malum bugün pazar günü. Ondan dolayı şimdilik CZ'yi bıraktım diyebilirim. Bakalım bir iki saat sonra tekrar gider bakarım. Eğer farm yapacak durumdaysam yaparım. Slotlar birazcık daha boş olursa. Çünkü bütün slotlar dolu. Her slotta 2-3 kişi kaseleşiyor. Ondan dolayı hiç araya girmedim. Bu şekilde kendime buralardan bir slot bakayım. Eslant'a veya bilmiyorum bakayım. Bir slot bakayım tekrardan. Eslant'a geldim. Harpi slotuna. Şimdilik Burada farmlayacağım. Bakalım, umarım güzel droplar alırız. Bol MD, boost ve MS bekliyorum. Herhangi bir drop alırsam sizlerle paylaşırım. Bu arada saatimiz oyun saatiyle saat 8. Üzerimde de 6M 300K gibi bir para var. Belirtmeyi unutmuştum. Bu şekilde bakalım, şu anlık buradayız. İlk MD'mizi aldık. Şöyle göstereyim. 25 dakikada aldım. Şu an saat 8'i 25 geçiyor oyun saatiyle. Bakalım, devamını bekliyorum. Harp slotunda 1 saatlik farm doldurdum. Saatimiz 9'u 5 geçiyor. Tam 1 saat olmuş. Fakat sadece bir tane MD alabildim. Başka da bir şey alamadım. 196 tane de şu kanattan birikmiş. 114 tane de 960'lık mana potu birikmiş. Bunu Artem çarım için kullanacağım. Şöyle bankaya atalım. Bir adet MD'yi üstümüze alalım. 6M 300K ile başlamıştım. Şu anda yani toplam 600K gibi bir nakit para kastım. Fakat şunu fark ettim. Çok fazla cam potu masrafım oluyor burada. Ondan dolayı burada devam etmek istemiyorum. Zaten drop oranı da çok kötü. Bir tane MD yani. Hemen kendime başka bir slot bakacağım. BDW'ye girdim. Bir farm slotu bakacaktım. Fakat bir iki saat ara vermek durumunda kaldım. Bakalım, umarım BDW'yi kazanırız. Maalesef parti dağıldı. Ondan dolayı BDW'yi kaybettik. Farm için slot arıyordum fakat burada bir görev parti ile karşılaştım. O yüzden görevlerimi yapıp biraz level almak istiyorum. Şimdilik görev yapacağım. Görevden sonra bir slotta farmlayacağız. Mastodon slotuna geldim fakat kaç saniye sürer bilmiyorum. Acayip bir yoğunluk, bir PK dönüyor. Yani şu anlık buradayım. Üzerimde 7M 300K gibi bir para var. Hemen flashlarımı basıp farm'a devam edeceğim. Saatimiz oyun saatiyle 1.57 2 diyebiliriz. Slotta kaç saniye kalırım demekle haksız değildim. Çünkü PK çok dönüyor. Beni kestiler, yolladılar. 920K gibi bir para kastım orada. Kaç dakikada? Şu anda 7 geçiyor. Yani 7 dakika oldu daha. Hemen slota geri döneceğim. Bakalım kasabildiğim kadar durmaya çalışacağım. Kovuna kadar geliyorlar resmen. Şöyle yani kaç defa öldüm Allah bilir. Son bir defa daha gideceğim, deneyeceğim. Bakalım bir daha öldürsem gidip kendime bir çöp slotu bakacağım şu an. Pazar pazar hiç çekilmiyor gerçekten. Çöp slotu da olsa daha çok kasardım diye düşünüyorum ya. Hemen son defa şansımı deneyeceğim. Yok ya. Gördüğünüz gibi şöyle partiyle geziyorlar. Ben kendime bir çöp slotu bakayım en iyisi. Son defa slota geldim. Şimdi birazcık burada farmlayacağım. Yani kesin 2 dakika sonra biri gelir RPR'deydim diyecek de. Yapacak bir şey yok. Şimdilik buradayım. Bakalım. Biri gelirse bırakırım ben de. İlk şerimizi aldık. Yaklaşık bir 5 dakika falan oldu. 2.23 geçiyor. Devam edelim. 3 kişi kaseleşiyoruz şu anda şu slot için.
Yani ben varken girmeye çalışıyorlar. O çok saçma. Maalesef troll slotunda farm yaptırmadılar. Üzerinde bir adet MS var. Bir adet de shell geldi. Başka da hiçbir şey gelmedi. Yaklaşık bir saattir slotta kaseleşiyoruz. Bu kadar da zorlamaya gerek yok diye düşündüm. Drakilerimi yapacağım. Drakilerden sonra belki gece farm atarım. Belki Drakilerden sonra bilmiyorum. Bakalım. Bugün pazar günü olduğu için gerçekten çok yoğun. Hiçbir şekilde farm yaptırmıyorlar. Yani ortalık savaş alanı diyebilirim. Şimdilik burada bırakıyorum. CZ'de farm yapamadığım için canım sıkıldı. Yan karaktere girmiştim. Priest. Onunla da Drakilerine gireyim dedim. Drakilerinden de şöyle 2 adet VB aldım. Onu gösterdim ama ses kaydı olmamış sanırım. Sıkıntı oldu. Hemen Drakilerime gireyim. Umarım güzel droplar alırız. İlk VB'mizi aldık. Şöyle göstereyim. Buradan da gördüğünüz gibi hemen devam edelim bakalım. İnşallah bugün 3-4 tane VB alırız. Karakterimizin ikinci Draki hakkında şöyle bir VB daha aldım. Toplamda 2 VB oldu şu an bu çarda. Draki'min 3 hakkında şöyle toplam 2 VB, 4 adet shell aldım. Şöyle VIP'ye koyalım. Hemen yan karaktere geçelim. 81 level olan hem onun Draki'sini yapmış olurum. Hem de oradan JR'ye geçerim. Şu anda JR'ye yaklaşık bir 40 dakika var. 81 level yan karakterime girdim. Şimdi Drakilerimize girelim. İkinci VB'mizi aldık. Akşam CR'sine girdim. Maalesef parti dağıldı. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bugün hiç şansım yok. Ne sabah JR'sini kazandım, ne BDW'yi kazandım, ne akşam JR'sini kazandım. Bilmiyorum yani iki kişi kaldık. Şöyle bir Black Gem, bir adet de Blue Gem'im var. Bir tane Draki hakkım kalmıştı. Hemen ona gireyim. Son Draki'mizden de herhangi bir şey alamadık. Şöyle bir Commander aldık. 3 hakkımda toplam 2 VB. Bir adet de shell aldım. Şöyle VIP'ye koyalım. Üzerimde bir adet MS var. Hemen bu MS'ye bir girelim. Umarım güzel bir takı alırız. Old Belt of STR. Para edeceğini düşünüyorum. Fakat bir pazardan bakmam lazım. Hemen pazardan bak. Fiyatını sizlerle paylaşırım. Üzerimdeki şu shell'leri kırdıralım. Daha sonra bu bölümde toplam ne kastığımıza beraber bakalım. Üzerimde 13 adet shell var. Hemen kırdırmaya başlayalım. Umarım buradan deko alırız. Veya mavi kutu. Maalesef bir şey alamadık. Devam edelim.
Maalesef hiçbir şey alamadık. Ben bir üzerimi toparlayayım. Pazar kurayım. Ne kadar kastığıma hep beraber bakalım. Pazara baktım. Biraz dolandım. Draki Box 27M'den koymuşlar. Ben de koydum. 7M 720K'da mavi kutu. VB'ler 2M 220'ye koydum. Biraz uyguna koydum. Bu su 2, 2.5'tan koydum. Old Belt of STR 8M'e gördüm. Fakat emin değilim. Biraz gezindim de çok fazla göremedim. Pazar SC olmadığı için bakamadım. 7.5'tan koydum ben de. Ne kadar yapar bilmiyorum. Satılmazsa bakalım. Yarın bir daha bakarız. Black Gem 1M 50K. Silver Gem'leri de 3M 750K'ya koydum. Fakat koymadığım şeyler de var. Şöyle sadece pazara koyduklarım 69M 740K yapıyor. Üzerimdeki nakit parada 8M 677K gibi bir para var. 2 adet VB'yi koymadım pazara. Yer olmadığı için. Blue Gem'i koymadım. Green Gem'i koymadım. Şu atak SC'leri, defans SC'leri falan koymadım. TS'ler de duruyor. 2 adet zaten çok değil. 2 adet de MD var. VIPK'de açamıyorum şu anda. Üzerinde yer olmadığı için gösteremiyorum. Hesapladım. 14 M'lik pazara koyamadığım şeyler var. 2M 200K'dan 2 adet VB, 1M Green Gem, 1.750 Blue Gem bir adet var. 2 adet kırmızı kutu var BM'den. 2 adet de MD var. 1.5 M fiyatında. Toplamda hesapladığım zaman pazara koyamadığım şeyleri de pazara koyduğum zaman hepsi 92M yapıyor. Toplam kastığımız. Fakat pazara koyduğum şu anda 80M yapıyor. 80M gibi bir para yapıyor. Yani net olarak hesaplamadım kuruşu kuruşunu ama kabataslak baktığım zaman o kadar. Yani bu bölümde toplam 92M kastık diyebiliriz. Tabii ki 2 günlük bir farm. Adam akıllı bir farm yapamadım. Bugün pazar olduğu için CZ çok doluydu. PK çok vardı. Ondan dolayı çok fazla farm yapamadım. Drakiler'de kastım. JR'lere girdim. JR'leri de kaybettim zaten. Bu şekilde Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.